Herkese merhabalar. Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Kısa kısa videolar yapıyorum. Kısa kısa videolarımız e, yayın akışında daha keşfete düşüyor. Uzun videolarımızda sıkılıyorlar artık insanlar. O yüzden kısa videolarla devam ediyoruz. Kuluçka makinamıza startı verdik dostlarım. İnşallah bir ay kadar full time çalışacak makina. E, yirminci gün tavuk civcivlerinin yavruları yani yumurtadan çıkmış oluyor. O yüzden e, soğutma işleminde bu kaz yumurtaların yaklaşık yirminci gün yirmi dakika kadar dışarıda kaldığı için o arada çıkan pislikleri temizlemiş olabiliyoruz. Kuluçka makinamızın kontrollerini sağladık. Kabloları çıkardım. Ee, bir, bir iki gün kadar bu şekilde sabit kalacaklar. Nem makinamız üflüyor. Her şey normal. Allah'ın izniyle bir ay sonra kaz yumurtalarımız, yirmi, yirmi gün sonra yirmi birinci günde tavuk civcivlerimiz çıkmış olacak. Görüşürüz.